Oyun
Gelsin.
gelsin.
Acı biber. Acı biber Allah.
Hayır ya, ben hiç istemiyordum.
Yerim Ali ne olur lütfen.
Ben yiyemem ya.
Ali ben yutarım ne olur lütfen lütfen.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Biber yiyorum abi.
Acı mı?
Vereyim mi?
Ha?
Buyur abi.
Yo, ben senin acına devam edeyim, sen oradan devam et.
Vereyim, ben sana getirdim abi.
Aa.
Vallahi size getirdim.
Devam et. İnsan niçin cebine biber sokar? İnşallah sadece cebine sokuyorsun.
Yerine soktum.
Devam et.
Çok mu acı?
Tadına bize baksak bir ya.
He?
Tadına bize baksak bir.
Ne oldu? Ha. Bir tane de benim için atsana ağzına. Ne yapalım? Bir film mi açsak? Açalım abi. Defol. Ve 5.
Başla. At ağzına, at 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 at. Yavaş yavaş. At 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 at. Az kaldı hadi.
Daha süren var.
At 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 at. Çiğne yavaş yavaş çiğne. Kaçın. Daha süren var, acele etme.
Hatta artık şey yok yani.
Buradan sonra acele etme.
Yuttuğun anda iddianı tutturmuş olacaksın. Elini ağzına götürme, ellerin arkada olsun lütfen.
<laughs> Çiğne çiğne çiğne, bekletme öyle, çiğne.
Elinizi ağzınızdan çekin.
Elini çek.
Bu arada iddia 25'ti. 35 saniye kala hepsini ağzına attı. Sanıyorum bu diğer büyük iddiaları söylemiş. Yarışmacılar için bir ilham oldu. Benim iddiaları aldığımda yapacaklarına çok ümidim yoktu ama artık var.
Çiğne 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 çiğne. Konuşma çıkmasın ağzından hadi.
Değişik.
Çiğneyip yutacaksın, ondan sonra onları koyacaksın.
Tabii.
Direkt ağzına atamazsın ki.
25 saniyede 25 saniyede 25 taneyi attı ağzına.
Ayran vereceğim sana, hadi bitir. Yut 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 yut.
Nasılsın?
Sizce? <laughs>
Bak şu bölgeye yaklaştığımda gözlerim yanmaya başlıyor. Öyle bir acı.
Vereyim mi ayran? Yuttun mu?
Ay çok acı.
Ben yuttuğunu kontrol etmem gerekiyor, ondan sonra ayran.
Ay.
İyi misin? <laughs> Evet. <laughs> Şu an yumurtadan çıkıyor. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Ay çok kötüyüm.
Bakabilir miyim ağzınıza? Ayran içebilirsin.
Bunu kaldırın bence.
<laughs> Bunu kaldırın.
Ejderha gelsin onu kaldırayım. Siz gelin bunu, biz ne oynayacağız? Misket oynayıp araba mı vereceğiz?
Ay.
Ayrıca 25 ben demedim ki, Mehmet dedi. Bir deseydi bir olurdu.
<laughs>
Aldı, kaldı ki zaten siz finali garantilemişsiniz.
At.
Mehmet bir dese bir olur.
Yemeyebilirdin yani.
Bu arada sevgili Gülay, eğer yemiyorum desen şu anki durumdan hiçbir şey değişmiyordu.
Niye yedin? Yani <laughs> niye yedin ki?
Eğer yemeseydin de aynı yere gönderecektim. Şu anda acılar içerisine gönderiyorum. Liderlik koltuğu sizin.
Ayran!
Tamam. Gel. <laughs> Mikrofonunuzu takmam gerek. Ne dediğinizi duymuyorum da.
Ayran alabilir miyim lütfen?
Bir saniye şu mikrofonunuzu bir takayım da. Çünkü ne dediğiniz duyulmuyor. Ne diyorsunuz?
Taktım ayran.
Bir saniye, tam takamadık onu.
Taktım ayran.
Olmaz olmaz. Maalesef format gereği mikrofon tam takılmadıysa,
Ben takarım.
ama çok karıştı şeyiniz, mikrofonunuz. Bir saniye. Eminim şu anda çok ayran içmek istiyorsunuz. Hay Allah, takamadım. Buyurun içebilirsiniz.
Aşkım.
<laughs> <laughs>
Çok mu kötüsün?
Kusacağım herhalde.
Tamam kusma. Aman.
10 taneyi vallahi yedi, helal olsun. İddia hani 10-10 ama acı yani. Acı yemesi çok zor. Ayran alır mısın? Tamam. Çok acı biber. Ama bak yedi.
Dilim kopsun ya. Oy kurban olayım.
Böyle bir acı yok yani.
Acıymış ya.
Hani 10 tane falan tamam da.
Harbi acıymış. Bu ne lan? Abo. Bu yenmez. Sen çok haklısın. Vallahi hiçbir şey söylemiyorum sana. Abo vallahi billahi. Oğlum ben iki tane yedim, bu kız ne yapsın?
Yalnız karı koca ayranımızı ezdiler ha çaktırmadan.
Güzelmiş.
Yalandan değil, sıkı sıkıya. Mehmet abi, Mehmet abi.
Bir tane deneyebilir mi acaba?
Efendim abi. Ben yerim.
Yani sen bunu ettin, o zaman cezasını da...
Aynen.
Yerim. Bak kalsın abla hep yerim.
Devam et o zaman tabağa.
Bağ ha bunların hepsini yerim deyip ayrana saldırdı.
İlker Bey.
Efendim abi.
Yaktın beni. Hayır. Buna böyle
<laughs> Çok gülesim var.
Böyle bir acı olmaz ya.
Sen dedin ki ben hepsini yerim diye. Getireyim mi hepsini?
Yok abi ya ne dersin? <laughs> Böyle bir acı olmaz.
Ben akıllıyım.
Olmaz yani ya.
Ayran ister misin?
Ha, versen iyi olur vallahi.
<laughs> Al.
Fazla da ayranım getiriyorum abi.
Al Mehmet Ali Bey, hanımın sana ayran hediye ediyor. Buyur.
Ağzım hep böyle suyun içine durması istiyor.
<laughs> Havuz yok mu? <laughs> Havuz. İçine atalım cümbürlü.
Hop hop.
Hop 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 hop.
Böyle bir acı olmaz. Sanki
Vampire sarımsak tutulur ya. Ben de biber tuttukça abim geri geri gidiyor ya.
Böyle bir acı olmaz. Gözüne kurban olayım. Böyle bir şey olmaz. Sanki ağzıma var ya pense takmışsın.
Dilini mi çekiyorlar?
Dilim çekiyor. Böyle bir acı olmaz.
Dilini çekin lütfen.
Aslansın kaplansın yaparsın aşkım.